Merhaba, İtiraf Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda sizden gelen itiraflara ve gerçek hayat hikayelerine yer veriyoruz. Bizimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınızı mail adresimize gönderebilirsiniz. Bu videoda Elif Hanım'ın itirafına yer veriyoruz. İyi dinlemeler. Merhaba, ben Elif. 21 yaşında hayatının baharında bir kızım. Üniversite öğrencisiyim. Lise yıllarında yaşamış olduğum bir olayı sizinle paylaşmak istiyorum. 18 yaşındaydım. O zamanlar çok popüler bir kız olduğum için okulun bütün erkekleri peşimdeydi. Her gün bir sürü çıkma teklifi alıyordum. Fakat hiçbirini kabul etmiyordum. Çünkü hoşlandığım bir çocuk vardı. Başkasıyla sevgili olup onunla birlikte olma ihtimalini çöpe atamazdım. O çocukla ara sıra göz göze geliyorduk. Yani ondan hoşlandığımı belli edecek bakışlar atıyordum. Okulda oldukça popüler olmasına rağmen kimseyle konuşmaz, tek başına takılırdı. Okulun kızları ona hayrandı ama o kimseye yüz vermiyordu. Neyse, bir gün okul çıkışında yanıma geldi. Çok heyecanlandım. Bana durağa kadar beraber yürümeyi teklif etti. Kabul ettim. Yürürken aniden benden hoşlandığını söyledi. O kadar mutlu olmuştum ki anlatamam. Ama ona o anın heyecanıyla kötü davrandım. Amacım kendimi biraz naza çekmekti. Eve gittim ama çok pişman olmuştum. Ertesi gün kantinde yanına gidip ben de senden hoşlanıyorum dedim. O günden sonra hayatım peri masalına döndü. Hem okulda hem okul dışında sürekli beraberdik. Okulda herkes bize kıskanan gözlerle bakıyordu. Aramızda çok fazla yakınlaşma olmamıştı. Ondan da bana karşı herhangi ters bir şey hissetmemiştim. Bir gün sinemaya gitmeye karar verdik. Gündüz seansı, salon bomboştu. Gel arka sıraya geçelim, uzaktan seyrederiz dedi. Bozuldum biraz. Kızarak hayır istemiyorum, önde oturalım dedim. Sinemadan çıkınca bu konu hakkında birbirimize hiçbir şey söylemedik. Niye bilmiyorum ama aramızda ufak bir soğukluk olmuştu. Eve gidince bu konuyu uzun uzun düşündüm ve dayanamadım, mesaj attım. Biraz konuştuk. Bana beni ne kadar sevdiğini, benimle ne kadar mutlu olduğunu söyledi. Bu laflar artık pek inandırıcı gelmiyordu. Aradan 2 ay kadar zaman geçti. Bir gün mesaj atarak benden ayrılmak istediğini söyledi. Sinirden ağlamaya başladım. Hemen aradım. Başka biri mi var dedim. Hayır, başka biri yok ama ayrılmamız gerekiyor dedi. Günlerce hatta haftalarca ağladım. Psikolojim çok bozulmuştu. Bu travmayı uzun süre atlatamadım. Şimdi o günleri hatırlayınca yine kötü oluyorum. Moralim bozuluyor. Neyse, benim itirafım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgilerimle Elif. Evet arkadaşlar, bir itirafımızın daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki itiraf videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.